Annemin sesi kafamda yankılanırken ben de pazartesi temizliğime start veriyorum. Pazartesi temizliği eşittir ücretsiz spor ve iç hesaplaşma. Yani bedava terapi. Bu sadece bir temizlik değil kızım derdi. Artık kafasına kimlerle hesaplaşır, kimlerle kavga eder orasını bilemiyorum. E benim için de pazartesi temizliği biraz spor, biraz terapi, birazcık da annemi haklı çıkarma süreci demek. İlk iş yatak odalarından başlıyorum. Çünkü annem ne derdi? Yatak toplanmadan ev temiz sayılmaz kızım derdi. Çarşafları, yatak örtülerini sirkeleyip alezleri süpürüp yataklarımı düzenliyorum. Hop bir bakıyorum hem benim enerjim artmış hem evin havası değişmiş. Odaları da uzun uzun havalandırıyorum. Sonra bir ara annemin orası da tozlanıyor kızım sözü kulaklarımda çınlıyor ve hemen dolap kapaklarını açıp düzenlerini kontrol edip açıkta kalan her yeri süpürgenin fırçalı ucuyla süpürüyorum. Aynaları parlatıp camları siliyorum. Evde şöyle sanki bir bana bakıp aferin kız Gözde diyor. Banyoda şakaya yer yok deyip tüm ciddiyetimle duşakabini ovalayıp lavabo ve klozeti de köpürtüyorum. Çünkü anneme göre köpük yoksa temizlik de yoktu. Küçük antre, uzun antre, oturma odası her yeri detay detay temizliyorum. Yine anneme göre antreler temiz ve toplu olursa ev daha temiz ve düzenli görünür derdi. Ha bir de evin temizliği kapı önünden belli olur kızım derdi. Tabii ki orayı da silmeyi unutmuyorum. Mutfakta da zaten otomatik anne modum açılıyor ve her yeri detay detay köpürtüp bulaşıkları da makineye dizdim. Finalde halılarımı arkalı önlü süpürüp kaldırıp parkeleri süpürüp dolap yüzeyleri ve yerleri silip işlerimi bitiriyorum. Annem izlese muhtemelen kızım şurayı da silmemişsin derdi. Peki sizin en anne sözünüz ne?